Merhaba, hoş geldiniz. Bugün Fanny oynayacağım. Malum Fanny günümüz. Hmm, piklerine bakıyorum.
Needlework?
Güzel ekmek pikleri var.
Not my thing.
Bunları kıtlarız ya. En azından öyle umuyorum yani. Gelmiş mi kimse buraya?
I went a bit too far. I'm planning on a surprise attack.
Uzaklaş. Geri bas. Burak Ateş. Çaldırdım lan. Harbiden çaldırdım. Ben bunu ormancı sandım.
Where are you looking?
Yemin ederim ormancı sandım. Pençe atmasın dedim de. Adam...
Ah, darn it! I went a bit too far. Don't dress in a gown.
<laughs> Lafraya da çaldırmazsın ya. Nasıl başardın bunu? Ha bir de öldü. Niye öldü ki? Ölmemeliydin.
Some birds are never meant to be caged.
Bu arada şu an hiçbir yere saldırmayacağım. Pençem de geliyor. Red'i alıp hızlı hızlı base atıp o mavim bitmeden bir atak daha düzenlemem lazım.
Wait for me.
Hmm, ayakkabıyı verdi artık.
Take down the turtle! Can't even touch my shadow.
Ayakkabıyı çıkalım. Ondan sonra şu arkadaşı bir önerelim. Şunu pençeleyelim. Hadi çabuk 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 çabuk. Öldüler ya.
I will fight alongside you, brother.
<clears throat> Yetişebilir miyim acaba? Yetişemem de. Gus burada değil. Burada rotasyon buraya gelecek. Çok belli değil mi acaba? Bayağı belli sanki.
Where are you looking? I am here.
Keri kuleye oynasana. Aslanımsın.
Fully ex- You have slain an enemy! Double kill!
Allah! Öldüm. Kaçmaya gerek yok.
You have been slain.
Sıkıntı yok. Ee, bir şey kaybetmedim. Buff'ım zaten duruyor.
Well played.
Buff'ımı alır. Hayatıma bu şekilde devam ederim. Çocuk oyun başından beri oyun dağıtıyor. Şunu bir susturayım da. Rahatsız olmayayım videoda.
I'll show you how to dance in midair.
Benim şu full hasar build'ini deneyeceğim bu oyun. Bakalım.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Hmm, var bakalım şimdi şu umutsuzluğumuzu. Gus'u ormanda bulmam gerekiyor ya. Hayda. Nasıl öldü la o? Yok artık.
An ally has been slain. Darn it! I went a bit too far.
Kaç. Freya gibi bir şey var oyunda.
I'm planning on a surprise attack.
Çok dikkat etmem lazım. Hala kesiyorlar. Çalmam biraz zor ama.
Don't dress in a gown for the close combat.
Vuramıyorum ki. Öyle bir yerde kaldım ki.
I will fight alongside you, brother.
Dener mi lan beni? Deneyemez artık. Oradan çıkacaktır. İyi bir başlangıç olmadı ya. Her şey şu Freya'nın yüzünden oldu.
Shoulder the family glory.
Buraya gel.
Where are you looking? I am
Allah Allah. La abicim vallahi sinir oldum ya.
Where are you looking?
La!
I am here.
Taşıyacağım.
Ally has been
Isınmadan girersen gerizekalı böyle olur. Seni keserim de. Sen ne kasmışsın?
Wait for me.
Mavi yok.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Altında üç bin altın neredeyse geri düşmüşüz.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Çok büyük problem. Büyük problem. Hmm.
Any place is within reach for me.
Ya sabır ya Rabbi.
Where are you looking? I am here. You have slain an enemy. Where are you looking?
Ne yapıyorsun lan sen?
I am here.
Neyse ki turşusunuz da satıyorsunuz ya. Sıkıntı yok. Benim şu Freya'ya düşürmem lazım.
I'll show you how to dance in midair. Enemy rampage. An ally has been slain.
Base atıyor. Büyük ihtimalle buraya kimsenin gelmeyeceğini düşünüyordur ve burayı da itecektir. Ve sonra da ölecektir.
Needlework? Uh, not my thing. Fully exposed! Ah, you have been slain. I went a bit too far. The fall.
Kim kesecek o çocuğu?
Our turret has been destroyed.
Dön.
Some birds are never meant to be caged. The enemy has slain the turtle.
Her şey gidiyor avucumuzdan. Ama hala kazanabileceğimizi düşünüyorum ya. Fiske mi attı? Niye? Hayır ya, kaplumbağayı alan adamlar sence sana ne yapacaklar orada?
Wait for me.
Fiske niye attım ki?
I'll show you how to dance in midair.
Gerek yoktu. Birilerini düşürmem lazım ya.
An ally has been slain.
Bunun fiskesi yoktu büyük ihtimalle.
An enemy has been slain.
Kes. Niye midi açmamışlar? İşi başkasına bırakmışlar da o yüzden.
Our turret has been destroyed.
Abi nasıl kesek onu ya? Adamın itemlere bakar mısın? Adam iki tane item çıkmış ya. Buyur gel. Nasıl keseceğim ben ona, nasıl hasar vuracağım?
Initiate retreat the turret.
Ya da diğer soru ve doğru olan soru, kim kesecek?
Some birds are never meant to be caged.
Umarım yukarı çıkmışsındır, buraya gelmemişsindir.
Güzel. Bu şekilde oyunu birazcık da olsa rahatlatacağım.
I will fight
Başka kazanma yolumuz yok açıkçası. Oyun çok kötü yerlere gitti.
Any place is within reach for me.
Birazdan bitmeyen savaşı da bitecek.
I'm planning on a surprise attack.
Rahat dur. <coughs> Hmm.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Nasıl kazanabilirim? Üç tane kader saati yapmışlar. Büyücüler de tank taşıyor.
My brother and I will shoulder the family glory.
Şu item bitsin. Sen bir antik zırh ver.
An enemy has been slain.
Angela'yı düşürdüler. Gus'u düşürdüler.
Shut down.
Bölüm sonu canavara geliyor.
Enemy double. Our turret is under attack.
Aslında Angela'lar öldü de hasar vuramam ki biliyorum ya.
Where are you looking? I am here. Ah, darn it! I went a bit too far.
Cız cız. Angela'ları da doğdu ya. Artist artist oynuyorlar.
Where are you looking? I am here.
Aslında base atmayacağım. Şunu da keseceğim. İyi, Lord'a giren yok.
Don't dress in a gown for the close combat.
Güzel. Ha, karaktersiz oynayacağız. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kazanamayız aksi, tak aksi takdirde. Çok zor.
Step, circle, swing.
Orada dur.
Wait for me.
Ayrılma işte oradan ya.
Ah, fully exposed. Shut down.
Yapma. Bu niye beni gördüğü yerde fiske atıyor? Hayır, bu arkadaşın sorunu ne onu anlamadım.
An ally has been slain.
Antik zırh yapmış lan. Vay canına.
Initiate retreat. An ally has been slain.
Kazandıracağım bir şekilde de nasıl kazandıracağım? Mavim bitmiş. Uçacaktım, şunu kesecektim de. Pençeye bunu atmayacağım tabii ki mavim varken.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Şuraya uçmam lazım.
Request backup. Step, circle, swing.
Gelir mi buraya? Hayır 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 hayır.
Where are you looking? I am here.
Siz şimdi kesersin falan diyeceksiniz büyük ihtimalle de kesemezdim. Hepsi zaten ışınlandı geçti oradan. Çimde birisi var. Keri mi var orada?
My brother and I will shoulder the family glory.
Güzel. Şimdi şu zırh delmeyi bitireceğim.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Hasarımızdan da olmayalım bu arada.
Where are you looking? I am here.
Bir tane insan evladı yok mu ya gelecek?
Don't mind me.
Tek başıma ben bu çocuğu kesemem. Mümkün değil.
Where are you looking? I am here.
Güzel. Koridorlar sağlam itildi. Oyun bayağı rahat durumda şu anda. Altında da çok bir fark yok. iki bin altı. Ya abi orada ne işiniz var? Allah size akıl fikir versin ya.
I will fight alongside my brother.
Of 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 of.
I'll show you how to dance in midair.
Umutsuzluğu iptal ediyorum arkadaşlar. Şunu çıkıyorum. Şimdi şunu yapıyorum. Diğer saldırı itemi şey olmak zorunda.
Don't dress in a gown for the close combat.
Bilmiyorum yapar mıyım? üç tank da yapabilirim ya da bir kanoslamış da koyabilirim. İş yapar çünkü. Çocuk tanklaşmış, ona güveniyor da o yeteri kadar tank değil şu anda.
Uh, fully exposed!
Güzel de çıkmakta fayda.
Oh, darn it! I went a bit too far.
Ulan ultini niye Gus şey atmadın Kerry'e? Ha? Ultiyi Kerry'e atacağına Gus'a atıyor. Freya da çok fazla koridor oynuyor ya.
Where are you looking? I am here. Fully exposed!
İyi. Kıvama gelmişim. Orada giren çıkan yok. Adama bak sıfır yedi oynuyor. Aslan parçam benim.
My brother and I will shoulder the family glory.
Freya da tanklaşacak. Gerçi bir tane tank item çıkacak gibi gözüküyor. Bir taneden zarar gelmez de. Ben ne yapsam?
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Tek tankla mı idare etsem? Daha doğrusu iki tankla mı idare etsem yoksa üçü de versem mi? Ama burada bir tane kanoslamış balta çok iş görür. En son şeyi satabiliriz. Bakarız. Burada bir yerdeler.
Needlework? Uh, not my thing.
Mavim bitti. Ya dostum kurban olayım. Sen, sen bir gitsen kendini kastırsana ya. Hı? Sen bırak, sen beni niye düşünüyorsun? Ben yolumu bulurum bir şekilde.
Don't mind me, just a little birdie passing by.
Çaresi bulunur elbet. Ölen mi var? Allah! Kagura! Bak beni şu an uyandırdın resmen uykumdan ya.
An enemy has been slain.
Gelemem oraya da yukarıdaki farmı da görmedi değilim.
Our inhibitor turret is under attack.
Freya'ya bak, adam harbi oyun bitiriyor ya. Manyak herif. Kafaya taktı koridorlara. Onu kesin Lord alalım. Lord'a saldır. <clears throat> Lord'a girmemiz lazım. Hey karnım rahat dur. Lord'a girmemiz lazım Freya ölüyken.
For me.
Burada iki saat. Oyalan orada. Oyalan. Oyalan aferin oyalan. Oyalan orada.
Darn it! I went a bit too far.
Allah'ım sen yardım et ya. <laughs> Hadi lan oğlum girsenize, niye girmiyorsunuz? Saldırsanıza. Allah'ım böyle korkak bir takım ilk defa görüyorum. Saldırın. Normalde bunlar saldırırlar. Şimdi saldırmayacakları tuttu. Lord var Osi. Vur. Gus gelmeden çabuk.
I am here.
Of. İyi minyon çıkmasına daha var. Brody falan da o fight yetişecektir. Evet. iki sekiz. Ha kesmiş Gus'u da bir şey ifade etmiyor ki. Ne kazandık? Hiçbir şey.
Step, circle, swing. Wait for me.
Kazandıracağım. Ya bitmez bu Lord'lu oyun da. Bir ihtimal belki inhi minhi açar. Ya üf.
Dress in a gown for the close combat.
Bir denizi satmayı hala düşünüyorum. Kaburayı kesmek daha kolay olur ya.
Not fully
Ama adam biliyor demek ki geleceğimi, ona göre oynuyor. Helal olsun dayıoğlu. Ne yapıyorsun sen öyle ya? Fenasın. Güzel, Lord'u tutan yok yukarıda.
Within reach for me.
Lord bayağı uzun süre açıkta kaldı. Aslında fight'a mı gidelim? Kesemeyiz ki bunları kule altında. Nasıl keseceğiz? Yok ettiler baksana Lord.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Dikkat edin. Girin de korkuyorum.
Me, just a little birdie passing by.
Aşağı minyona vurmuyor. <clears throat> Şeye kuleye vurmuyor. Minyona fokus atmaya başlamış. Ben oraya uçacağım. Belki biri tutmaya da gelirse onu da keserim. Yine bir facia. Biri daha öldü. Güzel boost düştü.
You destroyed a turret.
Mavim var. Şuradan Kagura gelir mi? Gördü beni büyük ihtimalle. Freya mı geliyor?
I will fight alongside you, brother.
Çocuk olmasa bunu on defa kesmiştim ya. Üf, buff'lara dönmek şu an en mantıklısı da. Onlar orada öldüler büyük ihtimalle.
Family.
Yok abi, ayarları yok. Hakikaten ayarları yok. Adamlar çıkmıyorlar. Ne bir yere gireceğin zaman sokabiliyorsun ne de soktuktan sonra adamları çıkartabiliyorsun.
I'll show you how to dance in midair.
Fiske attı. Atsın. Ya ne toplan, ne yapayım? Gelim sana cam mı basayım orada? Ne istiyorsun? Toplan. Oraya git hata yap, ondan sonra toplan.
Brother and I will shoulder the family glory.
Ne oldu? Alemin enayisi de biziz zaten. Şimdi denizi satacağım ama.
Some birds are never meant to be caged.
Mutsuzluk mu yapam? Tank temi mi yapam? Hiç bilmiyorum. Bildiğim tek şey o fight yetişmem gerekti.
Ah, darn it! I went a bit too far.
Nasıl ya?
You tag
Ne kadar çabuk bitiyor abi artık enerji. Bak ben bile şaşırdım ya. Gusları yok. Lord'a giremezler.
Any place is within reach for me.
Girdiler. Vallahi Lord'dalar. Hey dostum, hızlı keserler.
Where are you looking? I am here. Ah, darn it! I went a bit too far.
Bozdular. Çık Osi. Çık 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 çık. Sen şunu ver bana. Ben aşağı gidersem Lord'a gelebilirler.
I'll show you how to dance in midair.
Buff yok. Buff'ların alınması lazım. Şu oyunda buff'sız en ufak işe yaramam.
You tag-alongs can't even touch my shadow.
Gus buff'a geliyor olabilir bu arada. Kardeş çıksana ya abi, bunlar na nasıl insanlar bunlar ya? Abim orada ne işin var kurban olduğum. Yanında kimse yok, çimlerden görüşün yok. Kagura var oyunda, Gus var, birileri var ya.
My brother and I fully An enemy has been slain.
İyi. Kagura burada. Şuraya geçmiş.
Where are you looking? I am here.
Ultisini aldık. Allah'ım Lord'a girmişler. Gerçi Gusları yok değil mi?
Just a little birdie passing by.
Alırız Lord'u. Fight'e dönmeniz lazım.
Darn it! I went a bit too far. I fully
La Lord bozuldu. La bozdurdun mu? Hah, bozdurmadım.
Darn it! I went a bit too far.
Tamam.
Ally has been slain. Legendary! Launch attack! Double kill.
Al maviyi.
Step, circle, swing.
Bunların hepsi doğar ama büyük ihtimalle. La satma sakın. Satma, Gus geliyor bak ha. Satma. Çıldırtma beni. Hepsi ölü. Midden, ya midden gelmeniz lazımdı ya. Hepsi ölüydü bunların. Aha. Ultisini alırım sonra ölür zaten. Güzel. Hiçbir işe yaramayacak şimdi.
Some birds are never meant to be caged.
Süper. Vur Beyze.
Where are you looking? I am here.
Vur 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 vur. Güzel. Uf, taşıdım ya. Allah. İyi. Erken oyunda birazcık turşuluklar oldu ama devamında hallettim. Hemen hasar tablosuna bakayım. Evet, yüzde otuz altı hasar vurmuşum. Bu şekilde de M V P almışım. Alfa çok kötüydü ya. Çok kötüydü yani. Neyse arkadaşlar, umarım keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Yarınki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bu arada diğer kanalda Chou videosu var. İzlemek isterseniz bakabilirsiniz.